Yetenek nedir Kaan'cığım?
Yetenek doğuştan, işte bu örnekte olduğu gibi doğuştan geldiğine ben de çok inanıyorum. Yani bazen çok iyi bir sesle doğuyorsun. Tabii ki de onu işlemek, onun üzerine koymak, onun üstüne çalışmak, işte o yeteneği değerli hale ve çok daha geliştirebileceğin bir hale getirmene bir yol açıyor. Yani çalışmazsan ve üzerine koymazsan tek başına yeteneğin de bir anlamı var mı? Gene de var. Ama yeteneğini keşfedip üstüne koyarsan işte o zaman daha da değerli bir hale geliyor diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Yani yeteneğin olmaması bir problem.
Evet.
Varlığı da yeterli değil. Muhakkak çalışmayla, değil mi? Gayretle, birikimle, donanımla taçlandırılması, deneyimle taçlandırılması gerekiyor. Şöhret ne demek peki? Şöhreti sorayım. Dolayısıyla sonrasında hani unutulmak nasıl bir şey gelir? Şöhreti o nedenle birazcık.
Şöhret dendiği zaman ben daha tabii büyük bir şey aklıma geliyor. Atıyorum sana Michael Jackson bir şöhret yani. Şimdi o bir şöhretse ben şöhret değilim. <laughs> Belki hiç olmayacağım. Anlatabiliyor muyum?
Tabii öyle bir yerden girdin ki hiçbirimiz hiçbir şey olamayız artık.
<laughs> Hepimiz artık bütün sektörü bitirdik.
Michael Jackson'dan hepimizin sektörü bitirdin.
<laughs>
Evet, tanınmış olmakla ilgili bir şeyler düşünüyorsun galiba, değil mi?
Evet, yani kelime açılımı o tanınmış olmakla alakalı.
Tanınmış olmak, evet.
İşte biz Türkiye'de işte sen bir şöhretsin, efendime söyleyeyim. Unutulmamakla ilgili de ya biz şimdi göz önünde bir iş yapıyoruz ama benim hiç bir unutulmayayım ya da unutulmayalım gibi bir, yani öyle bir duygum hiç olmadı. Ki herkesin de unutulduğuna ve çok çabuk unutulduğuna inanıyorum.
Evet. Belki işlerimiz, yaptığımız işlerimiz keşke unutulmaz olsa.
İşte biri
İçinde bulunduğumuz işler. Kalıcı eserler vermek manasında söylüyorum. Yani kalıcı bir şeyler yapabilmek adına. Belki öyle.
en değerli şey o zaten.
O, evet.
Evet. O zaten ya bence bizim yaptığımız mesleğin en güzel tarafı veya sanatla uğraşanların en güzel tarafı bir şey yapıyorsun ve o eser orada kalıyor. Yani bizim seninle yaptığımız film işte 20 sene sonra işte izlenebilir, 30 sene sonra izlenebilir, silinmeyecek, kayıtlarda olan bir şey.
Silinmeyecek, kayıtlar da olacak. Ulaşan bakacak.
Diziler için tabii aynı şey bence geçerli değil.
Evet.
Ama
O zaten daha hızlı tüketilen bir şey.
evet.
Ondan da unutulmazlık beklemiyoruz her diziden. Ki onun da var, hiç unutulmazları oluyor. Oyunculuk seni mutlu ediyor mu?
Ediyor. Yani sevdiğim bir meslek yapıyorum. Bu mesleğin rutin olmaması, sürekli değişen işte yeni hikayelerde olmak, yeni insanlarla, yeni ekiplerle, yeni yolculuklara çıkmak çok mutluluk verici benim için.